Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kurabiye yapacağız. İlk başta iki tane yumurta kıracağız. Ben kırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iki yumurta kırdım. Üstüne bir bardağı şeker, 5 su bardağı ayçiçek yağı. Ben bu bardak kullanacağım. Döküyorum. Şimdi bunları karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çırptık bunu. Şey oldu. Şekerini erittik. Şimdi şey koyacağız. Un koyacağız. Bu katı olunca kadar un koyacağız. Bir paket vanilya, bir de kabartma tozu da koyun. Evet arkadaşlar, şu biraz katı hale gelince elinizle yoğurun. Biraz yoğurun bunu. Tamam mı? Sonra istiyorsanız içine kakao falan koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Çünkü evde kakao kalmış. Yani bu benim sorunum değil. Almaya üşendim. Neyse. 165 derece fırında önceden ısıtıyoruz ama baştan söyleyeyim. Şey derece. Kaç dakika? 15 dakika. Pişiriyoruz. Tamam mı? Bu kadar. Hadi görüşürüz.